Evet, herkese merhabalar. CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Öncelikle destekleriniz için çok teşekkür ederim. Her bir beğeni butonu, her bir yorum açıkçası beni fazlasıyla motive ediyor. Dolayısıyla tekrardan sizlere teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi gelin Bitcoin tarafına, Bitcoin tarafına ve global piyasalara bakacak olursanız şu anda aslına bakarsanız yirmi Ekim tarihinde sizlerle beraber konuşmuş olduğumuz potansiyel ayı tuzağı fiyattaki gevşemeyle paralel bir şekilde ilerlediğimizi görmektesiniz. Dolayısıyla burada bizleri takip edenler, bildirim zilini açanlar şu anda herhangi bir şekilde terste kalmış durumda değil. Niye? Tam tersine arkadaşlar, burada short pozisyonunu kısa vade açarak aslında çok güzel fiyat hareketlikleri yakalamış olduklarını net bir şekilde söyleyebilirim. Burada özellikle dikkat edilmesi gereken alanlar nelerdir? Bu geri çekilme daha ne kadar derinleşebilir? Düşüş devam eder mi? Nereden döneriz? Birçok farklı soruya bugünkü yayında sizlerle beraber konuşacağız. Masaya yatıracağız. Makroekonomik çerçevede bizleri neler bekliyor? Bir taraftan seçimler var. Çok az bir zaman kaldı. Buradaki seçimler bizleri nasıl etkileyebilir? Seçim öncesinde piyasa nasıl hareket eder? Bunları teker teker konuşacağımız yine dop dolu bir analizle karşınızdayım. Dolayısıyla çayınızı kahvenizi aldıysanız tekrardan hoş geldiniz. Abone olup bildirim zilini açarak piyasanın bir adım önünde olma fırsatını kaçırmayın. Yine aynı şekilde katıl grubuyla beraber canlı yayınlara, özel canlı yayınlar ve özel Telegram kanalına katılmak istiyorsanız da katıl grubu üzerinden Satoshi Nakamoto üyeliğine hepinizi bekliyorum. Bu akşam perde arkasındaki yayınımızda özel canlı yayınımızı gerçekleştiriyor olacağız. Şimdi sevgili arkadaşlar, genel olarak baktığınızda piyasada beklemiş olduğumuz buradaki gevşeme fiyat hareketiyle karşı karşıya olduğumuzu net bir şekilde görüyoruz. Burada Bitcoin'de altmış altı bin dört yüz dolar civarına kadar bir fiyat hareketi geldi. Ethereum tarafında iki bin beş yüz yetmiş iki dolar civarlarında bir alandayız. Altcoin'lerde hafif hafif kanamalarımız söz konusu. Şimdi burada önemli olan durum şu. Bu hafta arkadaşlar makroekonomik çerçeveye bakacak olursak konuşmuş olduğumuz önemli veriler bizim için neydi? Bir, Perşembe günü yani yarın devam eden işsizlik sigortası başvuruları ve aynı zamanda işsizlik haklarından yararlanma başvuruları olacak. Bunların beklenti ve altında gelmesi piyasa açısından pozitif olarak okunacak. Dolayısıyla beklenti ve beklenti altında bu verilerin gelmesi bizim için önemli. Bunun bir diğer önemli veri ise arkadaşlar hizmet satın alma müdürleri endeksi olacak. Buradaki beklenti ve üstünde gelecek olan veri açıkçası bizler için pozitif olarak okunmasını beklerim. Beklenti altında çok fazla gelmemesi bizim için önemli olacak. Bunu yakından takip edeceğiz. Yine bunun arkasından biliyorsunuz bilanço sezonu Bu akşam kapanış sonrasında Tesla tarafındaki bilanço açıklanacak. Şimdi Tesla bizim için niye önemli? Çünkü geçtiğimiz birkaç gün öncesinde Tesla'nın Bitcoin cüzdanlarında bir hareketlilik oldu. Burada transferler gerçekleştirildiler. Ve Arkham'ın verilerine bakacak olursanız şu anda yaklaşık olarak on bir bin beş yüz civarına Bitcoin'in transferi aslına bakarsanız Tesla'nın kendi içerisindeki cüzdanlarına dağıtılmış gibi görünüyor. O yüzdendir ki bu akşamki bilanço bizim için önemli olacak. Hali hazırda burada Tesla'nın dışına bir aktarım var mı gerçek anlamda yok mu? Bunları buradaki bilanço üzerinden izleyip göreceğiz. Burası bizim için önemli. Dolayısıyla dediğim gibi şu an için Arkham tarafından yapılan analizde hali hazırda Tesla'nın kendi içerisindeki cüzdanlarda bir dağıtma işlemi yaptığını görebilmektesiniz. Bunun arkasından seçimlere bakacak olursak Trump yukarı yönlü ivmelenmeye devam ediyor. yüzde altmış dört nokta bir şeklinde Polymarket üzerinden Kamala Harris'in önünde olduğunu görmektesiniz. Bu piyasa açısından pozitif olarak algılandığını görmekteyiz. Burada gerek E T F'ler tarafına, gerek S and P beş yüz tarafına, gerek Nasdaq tarafına yukarı yönlü fiyat hareketleri gerçekleşiyor. Burada tabii ki anketler kesin sonuç değil. Bunu birçok defa öncesinde konuşmuştuk sizlerle beraber. En son arkadaşlar Trump'ın da dahil olduğu seçimde burada Hillary Clinton'a karşı Trump her defasında geride görünüyordu. Bunun arkasından sonuçları Trump ipi gösterdi. Dolayısıyla burada her iki senaryoda hazırlıklı olmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Bitcoin'i Trump veya Kamala Harris var etmedi arkadaşlar. Dolayısıyla burada kim gelirse gelsin yukarı yönlü yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Veriler bunu çok net bir şekilde söylüyor. Orta ve uzun vade herhangi bir değişiklik yok. Burada tabii ki Trump'ın gelmesi bizim için çok daha pozitif olacağını söyleyebilirim. Şimdi bunun arkasından makroekonomik çerçeveye bakacak olursanız arkadaşlar A B D borcu giderek katlana katlana artmaya devam ediyor. Son canlı yayında da sizlerle beraber bahsetmiştim. Burada yaklaşık olarak son üç hafta içerisinde üç yüz milyar dolarlık bir borçta büyüme gerçekleşti. Bu hızda devam edilmesi durumunda iki bin yirmi beş Ağustos yılı itibariyle kırk trilyon dolarlık tarihi bir rekora ulaşılmış olacak. Burada tabii ki bu borcun da finanse edilmesi açısından da A B D'nin büyük sıkıntılar yaşadığını çok net bir şekilde görmekteyiz. Şimdi bu mevcut durum içerisinde aynı zamanda Fed'in faiz indirimleri yapmaya başlamasına rağmen mortgage kredilerinde arkadaşlar tarihi zirveler görüyoruz. Bunu makroekonomik çerçevede tarihsel olarak baktığınızda genellikle piyasanın buradaki ekonomik görünümün bozulması yönünde aksiyon aldığının net bir göstergesi olarak bunu konuşabiliriz. Daha detaylı bir şekilde bir sonraki yayında bunu konuşacağız. Hangi alanlar takip edilmesi gerekir? Bunları teker teker sizlerle beraber konuşacağız. Dolayısıyla bildirim zilini açıp abone olmayı unutmayın. Yine aynı şekilde dediğim gibi katıl grubu üzerinden de özel canlı yayın ve özel Telegram kanalına da katılım sağlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunun arkasından Kasım ayı içerisindeki toplantıda biliyorsunuz altı Kasım'da arkadaşlar seçim gerçekleşecek. Bunun arkasından hemen neyi göreceksiniz? F E D toplantısı da yedi Kasım tarihinde gerçekleşecek. Şu anda piyasa yaklaşık olarak yüzde doksan bir oranında yirmi beş baz puanlık indirimin masada olacağı yönünde konsolide olmuş gibi görünüyor. Halen yüzde dokuzluk bir kesim faizlerin sabit tutulacağı yönünde bir beklenti içerisinde. Bunun ana sebebi neydi arkadaşlar? Burada özellikle enflasyon tarafında tekrardan yukarı yönlü bir ivmelenme olması durumundaki geçtiğimiz Fed'in başarısız olduğu dönemlerde birçok defa bu örneği yaşanmış. Faiz indirimlerine gidiliyor. Bunun arkasından enflasyon tekrardan hortlaması sebebiyle bu sefer tekrardan faiz indirimleri duraksatılıyor. Hatta ve hatta tekrardan enflasyonla mücadeleye girilerek tekrardan faiz artırımlarına gidilmiş olduğu örnekler de söz konusu. O yüzdendir ki burada halen yaklaşık olarak yüzde dokuzluk bir kesim özellikle son gelen rapor sonrasında enflasyonda acaba tekrar yukarı yönlü bir ivmelenme başlıyor mu başlamıyor mu sorularını akıllara getirmiş gibi görünüyor. Bunun arkasından Bitcoin E T F'lerine bakacak olursanız Bitcoin E T F'leri ürün toplamaya devam ediyor arkadaşlar. Burada yirmi birinde BlackRock tek başına yaklaşık olarak üç yüz otuz milyon dolar civarlarına bir Bitcoin E T F girişi oldu. Ayın yirmi ikisinde dün kırk üç milyon BlackRock tarafında giriş, Fidelity tarafında sekiz nokta sekiz, ARK tarafında yüz otuz beş milyon dolar civarlarına bir satış söz konusu. Yani aslına bakarsanız uzunca yani on bir Ekim'den bu yana ilk negatif günlük kapanışı da burada E T F'ler tarafında gerçekleştirdik. Bundan sonra ne beklemek gerekir? Sizlerle beraber şimdi oturup masaya yatıracağız. Şimdi Bitcoin tarafındaki düşüşün ana sebeplerinden bir tanesi de arkadaşlar aslında D X Y tarafındaki yükseliş olarak okuyabiliriz bunu. Buradaki benim beklentim, istemiş olduğum neydi arkadaşlar? D X Y'deki yükselişin iki yüz günlük ortalamada aslında red yiyip bunun arkasına aşağı yönlü çakılması yönündeydi. Bu bizim için niye önemli? Çünkü Bitcoin ile D X Y'nin korelasyonuna baktığımızda D X Y'deki her geri çekilme Bitcoin tarafındaki majör fiyat hareketliliklerini tetikler diye birçok defa sizlerle beraber konuşmuştuk. Ama şu anda ne yazık ki D X Y'nin iki yüz günlük ortalamanın üzerine de kendini atmış olduğunu görmektesiniz. Sıradaki direnç seviyesi yüz beş otuz seviyesi, bu alanın artık kırılmaması gerekiyor. Bu bizim için önemli arkadaşlar. Niye? Çünkü Bitcoin'le aradaki korelasyona baktığınızda kırmızı olan grafiğimiz Bitcoin grafiğidir. Şunu çok net bir şekilde görebileceksiniz. Bakın arkadaşlar, D X Y'daki düşüş, şurada bunu kanal üzerine göstereceğim. Bakın D X Y'daki düşüş neyi tetikliyor? Bitcoin'deki yukarı yönlü fiyat hareketini tetikliyor. Tam tersi D X Y ne zaman güçlenmeye başlasa, ki onu burada bakın hatırlarsanız Mart tarihinde yaşamıştık. D X Y yükselmeye başladı. D X Y'nin yükselmesiyle beraber Bitcoin tarafında aşağı yönlü dip seviyelere doğru fiyat hareketlikleri yaşamış olduğumuzu birçok defa sizlerle gördük. O yüzdendir ki burada önemli olan bizim için neydi arkadaşlar? D X Y'deki gevşemenin gelmesi. Şu an Trump tarafında tekrardan önde olması açıkçası dolar endeksinde şu an için pozitif olarak etkiliyor. Şimdi Bitcoin tarafına gelecek olursak, Bitcoin tarafında yirmi Ekim tarihinde arkadaşlar sizlerle beraber bu formasyonu paylaşmıştım. Rising Wedge formasyonu bearish bir formasyondur demiştim. Kısa vade içerisinde çalışması beklenir. Özellikle burada Rising Wedge formasyonun içerisine girmeyi başaramazsak bizim için tehlike olabilir kısa vade diye bahsetmiştim. Bunun arkasına bakın tam olarak bu alanlardan red yedi, sonrasında aşağı yönlü bir geri çekilme. Geçtiğimiz yayında da şunu paylaşmıştım iki gün öncesinde. Burada arkadaşlar benim beklentim fiyatın aşağı yönlü yaklaşık olarak sıfır nokta beş sıfır nokta altı yüz on sekiz Fibonacci seviyesi, yani altmış beş bin beş yüz altmış dört bin yedi yüz dolar seviyesine kadar bir geri çekilme sonrasında ürünün buradan desteğini bulup yukarı yönlü higher high formasyonunu şekillendirmeye devam edeceğini düşünüyorum. Görüşüm halen aynı ve şu an için nokta atışı olarak birebir hareketliliğini sürdüğünü görebilmektesiniz. Bu niye beklemiş olduğumuz bir hareket arkadaşlar? Çünkü burada Bitcoin Liquidity Heatmap'e baktığınızda aslında son iki hafta içerisinde özellikle burada altmış dört bin üç yüz dolar seviyesinde yüz yirmi üç milyon dolar civarlarında bir paranın patlatılmayı beklediğini görmektesiniz ve genellikle piyasa bu tür paraları patlatmayı sever. Kısa vade içerisinde arkadaşlar yukarı yönlü bakın burada altmış sekiz bin altmış sekiz bin üç yüz dolar civarlarında da yaklaşık neyi göreceksiniz? seksen milyon dolar civarlarında bir fiyat hareketliliği var. O yüzden kısa vadeli volitede etkilenmemeniz gerektiğini tekrardan paylaşmak istiyorum. Dediğim gibi kısa vadede aşağı yönlü buradaki önemli Golden Pocket alanındaki fiyat hareketliliğine ulaştıktan sonra sert iğneler görebiliriz burada. Bunun arkasından yukarı yönlü hareketimize devam edeceğimizi düşünüyorum. Bu alanların kırılmaması bizim için aynı zamanda yükselen diplerin de oluşması açısından önemli arkadaşlar. Şimdi sonrasında bu aynı zamanda bizim için niye önemli? Yavaş yavaş ay sonuna doğru geliyoruz. Bitcoin tarafında arkadaşlar buradaki pivot seviyelerin üzerindeki mor alanlar hatırlarsınız. Bu alanların üzerinde kalmamız bizim için şu bakımdan önemli. Yeni ay içerisinde gelecek olan C P R değerlerinin de yükseliş C P R pivot seviyeleri olması açısından önemli olacak. Bu bizim için niye önemli? Çünkü yeni aya arkadaşlar bir yükseliş C P R ile başlamış olmamız aslına bakarsanız yeni bir yukarı yönlü trend fiyat hareketinin desteklendiği anlamına gelecek. O yüzden bu bizim için önemli. Burada özellikle altmış bin dolar seviyesi bizim için en kritik olan seviyedir. Bu alanın hiçbir şekilde kaybedilmemesi gerektiğini tekrar ve tekrar paylaşmak istiyorum. Bakın burası kırmızı alan, unutmayın. altmış bin dolar seviyesi. Burada da fiyatın yavaş yavaş arkadaşlar Golden Cross'un şekillenmeye başladığını görmektesiniz. Burada özellikle Kasım'ın ilk haftası itibariyle Bitcoin tarafındaki altmış altı bin dolar seviyesi üzerinde fiyat hareketi devam ettiği süre içerisinde Kasım'ın ilk haftası itibariyle ben buradaki Golden Cross'un gerçekleşmesini beklerim. Burada gerek Edimit formasyonunun hedef noktası olan seksen dört bin seksen beş bin dolar seviyesine olan yolculuğun devamlılığı açısından bu Golden Cross önemli olacak, önemli bir destekleyici olacak. Aynı zamanda da piyasanın tıpkı önceki örneklerde olduğu gibi arkadaşlar. Bakın burada geçen sene yine bir Golden Cross yaşamıştık. Bunun arkasından yukarı yönlü çok güzel sert bir fiyat hareketli gelmişti. Benzer durum yine burada var. Bakın Golden Cross yukarı yönlü fiyat hareketli. Bu örneği aşağı, daha sonra geri doğru gittikçe çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Bakın yine burada benzer durum, bir Golden Cross yaşanıyor. kırk altı bin dolardan yine altmış dokuz bin dolar seviyesine doğru ilerlemiş olduğumuzu görmektesiniz. Şimdi bir taraftan da arkadaşlar Bitcoin balinalarına bakacak olursanız çılgınlar gibi alımlar yaptığını görüyorsunuz. Bakın ben size bir Eylül tarihinde bunu paylaşmıştım ve şunu söylemiştim. Her dönem aynı hikaye, balinalar ve kurumsallar Bitcoin düşüşlerinde fırsat görüp parçalı alımlar yapmaya devam ediyor. Küçük yatırımcı ise dibi sıyırma hayalinde. Fiyat düştükçe biraz daha düşsün diye bekleyecek, ancak farkında değil, önümüzdeki birkaç ay içerisinde yine tepeyi satın alacak diye bir Eylül tarihinde sizlerle beraber paylaşmıştım. Bunun arkasından arkadaşlar Bitcoin'de her bir geri çekilmede elli sekiz bin dolar seviyesinde de daha da düşsün diye birçok insan bekledi. Oysa ben sizlerle beraber buradaki beklentimi net bir şekilde paylaşmıştım. Ne demiştik arkadaşlar? Beklemiş olun, bakın iki Ekim aşağı yönlü bir fiyat hareketli elli dokuz bin dolar seviyesine kadar, elli dokuz bin beş yüz altmış bin dolar seviyesi majör destek. Bu alan kaybedilmediği süre içerisinde yukarı yönlü hareketin devam etmesini beklerim deyip beklemiş olduğum fiyat hareketini çizmiştim. Sonucu net bir şekilde elde tutulabilir halde görebilmektesiniz. O yüzden takip etmek, bildirim zilini açmak piyasanın bir adım önüne sizleri taşıyacak olan en önemli olan noktalardan bir tanesi. Şimdi bunun arkasında arkadaşlar buradaki iki yüz günlük ve elli günlük ortalamalarda bakacak olursanız yine benzer şekilde bakın burada altmış üç bin dört yüz altmış iki bin dört yüz dolar civarlarına yattığını görmektesiniz ki bu da bahsetmiş olduğum Golden Pocket seviyeleriyle aşağı yukarı benzer alanlarda yattığını görebilmektesiniz. Haftalıkta arkadaşlar, haftalıkta buradaki Brownway formasyonumuzu kırdık. M A C D tarafında pozitif kesişim geldi. Stokastik R S I tarafında pozitif yönlü hareketimiz devam ediyor. Yine bunun arkasından buradaki R S I'da elli seviyesinin üzerinde şekillenmeye devam ediyor. Bu bizim için önemli. Haftalıkta buradaki altmış altı bin dolar seviyesinin kaybedilmemesi benim için çok önemli olduğunu söyleyebilirim. Yukarı yönlü fiyat hareketliliğinin hızlı bir şekilde devam edebilmesi açısından bu kritik önem seviyesinde, bakın bunu altını çizerek tekrar söylemek istiyorum. Bunun arkasından burada da benzer durum, çanak kulp formasyonumuz vardı. altmış sekiz bin dokuz yüz altmış sekiz bin sekiz yüz dolar seviyesine bir kapanış sonrası bir retest fiyat hareketli yaşandığını söyleyebilirim. Bakın arkadaşlar, bunu birçok defa yaşıyoruz. Her defasında da aynı hikaye. Bundan sadece birkaç gün öncesinde Bitcoin tekrardan altmış dokuz bin dolar seviyesine vurma yolculuğunda birçok arkadaştan şu mesajı alıyordum. İşte tekrardan düşse de alsak, çok hızlı gidiyor, alamıyoruz, kaçırdık tarzında mesajlar alıyorum. Sevgili arkadaşlar, biz burada elli beş bin dolar seviyesindeyken de elli bin dolar seviyesindeyken de bu alanların aslında bir ürün toplama alanı olduğunu, buradaki fiyat hareketinin bir konsolidasyon fiyat hareketli olduğunu, buradaki birikim sonrasında yukarı yönlü sert hareketlilik yapacağımızı birçok defa söyledik. Ama neyi konuşmuştuk? Rasyonelite çerçevesi içerisinde ürün toplamak. Şimdi aynı şeyi şu anda da yaşıyoruz. Fiyat yukarı yönlü giderken herkes düşse de alsam diye bekliyor. Fiyat düşmeye başladığında majör sert fiyat hareketliklerinde ise kimse dokunmak istemiyor. Bunun arkasından fiyat tekrardan yukarı yönlü sıçradığında arkadan el sallamakla yetiniyor bu arkadaşlar. Aynı şeyi yaşayacağız. Burada Bitcoin aşağı yönlü bahsetmiş olduğum fiyat hareketliklerine doğru çekildiğinde de yine kimse alamayacak. Ama bunun arkasından tekrardan yukarı yönlü sıçramaya başladığımızda gidip tepeyi satın alacaklar. Her defasında aynı hikaye. O yüzden takip etmek önemli bakın. Çok ama çok kritik. Şimdi bunun arkasından gelelim Bitcoin dominansına. Bitcoin dominansında değişen herhangi bir şey söz konusu değil. Altcoin'lerdeki beklenen hareket, fiyat hareketli arkadaşlar ne zamandı? Bitcoin'deki dominansdan aşağı yönlü kaymaya başladığında gerçekleşir. Şu an için halen dominasyonda altmış bir altmış iki seksen dokuz alana kadar bir yolculuk masada olabilir. Yakinen takip ediyor olacağız. Önceki dönemlerde her defasında bakın burada kırmızı grafik total üç grafiğidir. Neyi görüyoruz arkadaşlar? Ne zaman ki Bitcoin'de aşağı yönlü Bitcoin dominansında aşağı yönlü geri çekimi gerçekleşiyor. Bunun arkasına altcoin'lerdeki patlamanın ancak ve ancak ondan sonra geldiğini görüyorsunuz. Benzer durumu da burada yaşıyor olacağız. Şimdi bunun arkasından gelin bir Ethereum'a bakalım. Ethereum'da tam olarak buradaki düşüş trendinden red yediğimizi görüyorsunuz günlükte. Neyi konuşmuştuk arkadaşlar? Yukarı yönlü fiyat hareketinin devamlı açısından muhakkak buradaki alanın düşen trendin kırılması gerekir. Niye? Çünkü öncesinde her defasında ürün buradan red yediğini net bir şekilde görebiliyorsunuz. Yine bir red geldi. Şu anda destek seviyesi Ethereum tarafından iki bin beş yüz yirmi dokuz. Bu alanın günlükte kaybedilmesi Ethereum tarafından tekrardan iki bin üç yüz yetmiş dokuz alanları içerisinde bir dönüş olacağını söyleyebilirim. Özellikle arkadaşlar yavaş yavaş bu fiyatları sonra mumla arayacak olan seviyelere, zaman dilimlerine doğru ilerliyoruz. Burada Ethereum tarafında özellikle burada iki bin üç yüz yetmiş dokuz ve altı, hatta iki bin beş yüz ve altı ekleme bölgesi olarak kullanılabileceğini düşünüyorum. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü yayınımızın da sonuna geldik. Dediğim gibi bu akşam katıl grubuyla beraber özel canlı yayınımız olacak. Bu canlı yayına katılım sağlamak, yine aynı şekilde özel Telegram kanalına katılım sağlamak istiyorsanız burada yapmanız gereken videonun altındaki katıl butonu üzerinden Satoshi Nakamoto grubuna giriş yapmak. Hepinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli yorumlarınızı da yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Tüm yorumları ben okuyorum. Dolayısıyla yorum ve görüşlerinizi bırakırsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle bir sonraki yayında görüşmek üzere.